İstersen şu ağacın oraya doğru git de bir istikamet bakalım, olur mu?
Tamam. İyi gideyim abi biraz ya.
Şu kazılmış yerde bir metalimiz var ama ne olduğunu bilmiyoruz. Ama İonic Alan Tarama buraya çekiyor direkt. Biz de bu arada İonic alan taramamız buradaki metali ne kadar mesafeden yakalayacak. Bir yandan da ona bakıyoruz. Misafirim Ankara'dan geldi. İonic alan taramayı deniyor. yüz metre var mıdır?
Hemen hemen var sayılır.
Vardır değil mi yüz metre?
Sinyal hala veriyor. Serbest bıraktım.
Alan tarama oradaki az önce gösterdiğim yerdeki sinyal alıyor. Ve hiçbir yere istikamet vermiyor. Sadece oraya istikamet veriyor. Süleyman, nasıl stabillik şu anda?
Sonra bunun stabilliği çok güzel. Öttüğü yere serbest bırakıyorsun. Öttüğü yere doğru gidiyorsun sadece.
Zaten serbest gidiyorsun herhalde şu anda.
Evet, serbest serbest.
Orada kazılmış yere biz bir şey koymadık. Sadece kazılmış ama e, İonic alan tarama oraya veriyor. Büyük ihtimalle yarıda bırakmışlar. Evet, dönüşünde yaptı. Yapıyor alan tarama. Aynen dönüşünde yaptı.
Hala sinyalini veriyor.
Var değil mi? Hala sinyal var.
Hala sinyal veriyor.
Evet, bariz olarak hala sinyalimiz var.
Rüzgar olduğu için rüzgar sola doğru tekleme, teklemeye çalışıyor ama kendisi bu tarafa hala sağa doğru
Yani rüzgar olduğu halde hala metal atmaya çalışıyor kendine.
Evet, metale doğru atmaya çalışıyor. Hatta şöyle şey yapsam bile
Şu var. Toor Z'deki İonic alan taramamız şu, şu anda kuzey, güney, doğu, batıdan dahi sinyal alıyor.
rüzgarın ettiği yere doğru daha iyi.
Ve dönüşünü yapıyor.
İki dönüşünü yaptı.
Yani kazılmış, bırakılmış, yani yarıda bırakılmış yer. Tamamen bizle alakalı olmayan bir yerdir o. Tesadüf araziye çıktık. Böyle bir yere denk geldik. Yer zaten eski yaşantı yerlerinden bir tanesi. Toor Z D iki hala sinyal alıyor. Buradaki metal yüzde doksan dokuz değerli metal diyebilirim. Çünkü kuzey, güney, doğu, batı yönlerinden de dört kutuptan da sinyal alıyor.
Hala alıyor.
Yine dönüş verdi. Stabil çalışıyor.
Stabil değil mi? Şu anda herhangi bir sorun, sıkıntı yok. Bariz olarak net bir sinyal alıyor.
Tabii. Uzaklaşmama rağmen
Dönüşünde rahatlıkla yapıyor.
hala serbest şey.
Alan taramayı hala serbest tutuyor arkadaşlar. Sinyal hala oradan alıyor. Yaklaşık yüz metre geriden yakaladık burayı biz. Dikkat ederseniz siz ne tarafa dönerseniz dönün alan tarama kendi ekseninde kaybetmiyor. Metal neredeyse o istikamete zaten yöneliyor. Şu anda dört kutuptan da rahat yakalıyor, doğru mu?
Aynen doğrudur. Etrafını döndüm, hala bırakmadı. Ucunu da bilerek aşağı doğru koyuyorum ki sağa sola dönmesin diye.
Hı hı.
Ona rağmen kendisi hala dönüyor.
Hala kendisi hedefe dönüyor, doğru mu?
Tabii tabii.
Sesini de veriyor ayrıca.
Veriyor. Etrafına dönmeme rağmen veriyor.
Aynen Toor Z D iki İonic Alan Tarama arkadaşlar. Arkadaşlar alan taraması gelip istediğiniz tüm yerlerde test etme şansınız var.
Yine dönüyor.
Alan tarama öyle yeni yeni konmuş metalleri görme şansı yok.
Hatta potu biraz daha kısayım bilerek.
En az sekiz on yıl e, toprağın altında kalmış metalleri yakalar.
Bilerek biraz daha kıstım.
Da Süleyman biraz daha he, potu biraz daha kırdı, şey etti, kıstı.
Potun ucunu daha kıstım. Kıstım. Hala şey yapıyor. Sinyal veriyordu. Dönüşünü hala veriyor.
Ha, yine de dönüşünü yaptı. Potu kıstığın halde ilk başlarda sinyalini aldı ama sonradan sinyali kesti potu kıstığın halde.
Çok kıstım. Tam yine sinyal veriyor.
Ha, şu anda gene ses vermeye başladı. Ya buradaki büyük ihtimalle küçük metaldir. Büyük metal. Yani el çapındaki metal tarzı bir şey olabilir. Yine dönüşünü yaptı.
Potu çok kıstım ama.
Çok mu fazla kıstın potu?
Çok fazla kıstım bilerek. Nasıl bir tepki verecek diye.
Yani potu bayağı kıstığı halde de yine şey var.
Oynamadım fazla.
Tepkimesi var.
Uzaklaşınca daha net alıyor. Uzaklaşınca biraz daha daha net alıyor. Bak, aynı potla devam ediyorum.
Potu kıstın ama uzaklaştığın halde yine sinyal alıyorsun. Ama yaklaştığında şeyi kesiyor. Sinyali kesiyor.
Sinyali kesiyor. Dönüş yapıyor ondan sonra.
Ondan sonra da dönüşünü yapıyor. Ama sonuçta burada bir metal var diyor sana, doğru mu?
Yüzde yüz vardır. Bak çünkü ötmüyor çünkü çok kıstığım için üzerindeyken. Büyük ihtimalle antenden frekans almıyor o üstündeyken.
Olabilir. Ama şu var. Şimdi bir de şimdi manyetik özelliği var ya ayrıyeten e, alan taramanın.
Bak uzaklaşınca alıyor.
Hatta arkadaşlar alan tarama şu anda eğik vaziyette olduğu halde e, gayet normal kendi dönüşünü yapıyor. Yani bizim herhangi bir el tepkimiz falan şeyimiz yok kesinlikle. Hiçbir insanla kandırmaca e, öyle niteliğinde de değil bu. Gerçek arazi. Dağdayız arkadaşlar. Teşekkürler arkadaşlar. Zonguldak Dedektör Erhan ben.